Evet, bu videoda sizinle bir proje üzerinde çalışacağız. Bu projeyle serinin önceki videolarında öğrendiğimiz bilgileri pekiştireceğiz ve bir sonuç ortaya çıkaracağız. Öyleyse videomuza geçelim. Projemizi base plate'imize bir part ekleyerek başlatabiliriz. Bu partı biraz daha uzağa taşıyorum ve bir platform haline getiriyorum. Ardından ismini de platform olarak değiştiriyorum. Ardından içerisine bir script ekliyorum ve script'in içerisine ilk olarak platformu tanımlayarak başlıyorum. Local platform eşittir script.parent diyorum. Ardından bir fonksiyon oluşturuyorum. Ve fonksiyon oluşturmayı da serimizin 3. videosunda öğrenmiştik. Local function platforma dokunuldu. Parantez açıyorum ve enter'a basıyorum. Ardından ilk olarak yapmak istediğimiz şey bu parta dokunulduğunda bu fonksiyonu çalıştırmak. Platform nokta touch iki nokta üst üste connect platforma dokunuldu diyorum ve satırımı tamamlıyorum. Bu satır sayesinde platforma karakterimiz ne zaman dokunsa bu fonksiyon çalışacak. Bu fonksiyon her çalıştığında platformu birazcık daha büyütmek istiyorum. Bunun için platform.size eşittir platform.size artı vector3.new diyorum. Parantezin içini doldurmadan yukarıda bir değer daha oluşturmak istiyorum. Bu değer platformun ne kadar büyüyeceğini kontrol edecek ve local büyüme değeri diyorum ve eşittir 0.1 diyorum. Ardından buraya 0 virgül büyüme değeri virgül 0 diyorum. Ve bu satır sayesinde platformumuz y ekseninde büyüme değerimiz kadar büyüyecek. Ben bu değeri 0.1 yaptım ama siz daha çok büyümesini istiyorsanız 0.5, 0.6 gibi değerler yapabilirsiniz. Ama çok büyütürseniz ufak buglanmalar olabilir. Şimdi kodumuzu test etmeden önce bir şey daha eklemek istiyorum. Eğer bu platformu anchorlamazsak şimdi görecekleriniz olacak. Karakterin platforma dokunmamasına rağmen platform uzamaya başladı. Bu istemediğimiz bir şey.
Bu yüzden anchor'unu açık yapıyoruz. Ardından play'e tekrar bastığımızda ve platformumuza dokunduğumuzda platform gerçekten de büyüyor. Şimdi platformumuzun sadece büyümesini değil, aynı zamanda renk değiştirmesini istiyorum. Bunun için platform nokta brick color diyorum. İlk videoda özelliklerden bahsetmiştik. Brick color nokta random deyip parantez açıyorum. Ve bu satır sayesinde platform her büyüdüğünde aynı zamanda renk değiştirmiş olacak. Şimdi tekrar play'e basıyorum ve part'a dokunduğumuzda part hem büyüyor hem de renk değiştiriyor. Gayet güzel. Peki bu part'ın birazcık daha yavaş büyümesini ve buglanmasını istemiyorsak ne yapabiliriz? Şimdi Enter'a basıyorum ve bir print ekliyorum. Böylece aslında kodun ne yaptığını daha güzel bir şekilde görebileceğiz. Print platform, ardından bir satır aşağı iniyorum ve platform nokta can touch eşittir false diyorum. Ve bu satır sayesinde partımız bir kere dokunulduğunda bir defa daha dokunulmayacak hale geliyor. Ve fonksiyonun en altına inip wait 0.5 diyorum. Ve tekrardan platform nokta can touch eşittir true diyorum. Ve eklediğimiz bu üç satır sayesinde platformumuz 0.5 saniye boyunca dokunulmaz hale gelecek. Ardından tekrar dokunulabilecek hale gelecek. Ve tekrar denediğimizde platformumuzun her 0.5 saniyede bir büyüdüğünü göreceğiz. Aslında buna debounce deniyor ve oyunlarda sıkça kullanılan bir terim. Bu terim sayesinde oyunlardaki bug'lar önleniyor ve istenmeyen durumların önüne geçiliyor. Evet, bu videoda hem değişkenleri, hem fonksiyonları, hem de özellikleri kullanarak ilk projemizi üretmiş olduk. Serinin sonraki bölümlerinde daha büyük projeler üzerinde çalışacağız ve çok daha farklı şeyler öğreneceğiz. O yüzden yeni videoları kaçırmamak için abone olup kanal bildirimlerini açarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.